Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Swamp Attack serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bugün çok oyunculu modunu oynayacağız. Dediğim gibi zaten bundan bir önceki videoda söylemiştim. Arkadaşlar video beğenirseniz like abone olmayı unutmayın. otuz yumurtaya kadar toplayabilirsen toplayabilirsen onları kullanmayı unutma, zaten burada diyor. Şimdi çok oyunculu mod arkadaşlar şöyle bir şey. İki tane rakip var ve burada komşu Recep var. Ee, ortada bir kutu var. Kuşlar kaçıyor. Bu kuşlara vurarak yumurta kazanıyorsunuz. Yumurta e, kazanıp da solda böyle ça böyle e, hayvan yaratıklar var. İşte bize saldıranlar. Onları top e, onları e, rakibin üstüne salıyorsunuz. Şimdi bize öğrettiği için bakın. Bu timsah mesela bu bizden bir yaratık. Bu güzel bir şey. Ben çok oyunculu modu harbi seviyorum. E, elimizdeki silah böyle tabanca arkadaşlar. Böyle özelliği çok hızlı bir şekilde şarjör dolduruyor ve e, hasar veriyor baya. E, atılacak daha fazla canavar demek diyor zaten, daha fazla yumurta topla, toplamak. Arkadaşlar ben timsah yollamayı e, hiçbir zaman seçmiyorum. Çünkü timsah yollamak yani yanlış bir seçim. E, üstümüzde zaten top atar var bir gördüğünüz üzere. E, şimdi ben biriktireceğim arkadaşlar. Burada bana timsah at diyor ama ben atmayacağım. Allahu Ekber. E, en üstteki on tane yani o onluk var ya, hatta şunu da göstereyim arkadaşlar. Şu ortadaki bize benim gıcık olduğum bir tane e, şey var, sıçan. O, silahla var o işte arkadaşlar. E, hatta bir tane yol diyeyim, ne olacak? Şimdi şeyi görebiliyor muyduk? Unuttum. E, arkadaşlar kötü bir an var. E, rakibe göremiyoruz kaydırıp. E, ama şu an e, o sıçan vuruyor rakibe. Hatta ben bir tane şuradan e, şu elemanı yollayayım. Bu eleman arkadaşlar çok ileride görebileceğimiz şeylerden biliyor. Yani muhtemelen bilmiyorum tabii nasıl bir şey olduğunu ama e, muhtemelen ileride göreceğimiz şeylerden biri olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, belki yakınınızdır. Yalnız bir şey diyeceğim, tek başına sıçanı aldı. Tabii bunlar bot arkadaşlar ve aldık. Ve bunları kazanarak artı bir enerji dolduruyorsun normal hikaye modundaki enerji işte. Oynaya basıyorum arkadaşlar. Bazen bulabiliyor, bazen bulamıyor. Bu arada ben ismimi değiştireceğim ya. Şimdi şu maçı da yapıp arkadaşlar ben ismimi değiştireceğim. Şimdi e, ilk iki maç falan bot geliyordur diye düşünüyorum. Sonraki maçlar e, çok oyunculu. Yani nasıl diyeyim, gerçek insanlar geliyor. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mermimiz varmış arkadaşlar. Şimdi bunu fark ettim. Ve oyun sonu baya böyle oyun baya uzayınca böyle maç baya uzayınca kuşlar da size saldırıyor arkadaşlar. Ya da kuşlar size fazla yaklaştığındaydı. Yani o da o da olabilir. E, ya saldırıyor. E, gel abi, gel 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 hemen. Şimdik.
Ya adam e, bot olduğu için tabii sürekli timsah yolluyor ama ben bunun işini bitireceğim arkadaşlar. Rahat olun siz. Zaten bunlar bot yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar otuz tane toplayıp üç, üç tane şu onluktan göndereceğim ve bam bam ve bam. Kaydediciden dolayı bu arada iş yapamadım. O üç tanesi adamın içinden geçer diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve aldık. Aldık abi, aldık aldık. Arkadaşlar ben bir ismimi değiştirip geleyim. Arkadaşlar ismimi değiştirip geldim. Normalde Pro Cemalettin yapacaktım ama ismi o kadar uzun kabul etmedi. Ben de direkt Cemalettin yaptım. Şimdi arkadaşlar üçünü bu arada işte ee, nasıl diyeyim? Madalya e, sistem var oyunda arkadaşlar. Bronz, altın diye gidiyordu ya. Bronzu biliyorum ama altın falan da vardır ya. Muhtemelen vardır. Genelde öyle olur zaten. Eee... Onları yükseltti yani. Yükselttikçe arkadaşlar daha güçlü rakipler geliyordu diye düşünüyorum. Muhtemelen öyledir. Tabii ben bunu bilmiyorum tam olarak. Ben o zaman oynadık dört hafta önce keşfettiğimde, ilk başta oynadığımda e, bak çok oyunculu modu oynamıştım. Biraz oynamıştım. İki maç falan atmıştım öyle. Şimdi ben gene aynı taktiği yapacağım arkadaşlar. Hatta e, bir de şöyle bir olay var. Siz orada çark hani çeviriyorsunuz ya oyuncu bulmak için. Orada farklı farklı e, canavarlar da seçebiliyor. Yani bu üçlü mesela sıçan, timsah, e, o işte üstteki neydi onun üstü işte kokarca, kokarca falan değil de e, mesela örnek veriyorum ben oynadığımda şey de gelmişti. E, şu testereli olan var ya kunduz, o gelmişti. Ben şuradan bir tane de arkadaşlar, ay senin gibi. Ana arkadaşlar rakip ayrılmış. Rakip arkadaşlar rakibe o kadar büyük bir korku salmışız ki rakip ayrılmış. Yani rakip öyle bir korku salmışız kaçtı yani. Adam birinin kaçtı. Ee, Türk olarak, Türk olarak zaten profil resmi üstünde görüyorsunuz. Türk o, resmi var. Türk bayrağı resmi var. Bazen bulamıyor arkadaşlar. Bulamazsa zaten biz normal oyun modumuza geçeriz. Aha geldi mi? Ha mesela bakın şu an e, farklı geldi. Ne geldi? Kaplumbağa geldi. O bir tane havadan düşen bir şey vardı. Meydan okumadan görmüştük. Bir de anam en üstteki canavar ne arkadaşlar? Bir dakika abi. Şuradan şöyle ben en üstteki canavarı bilmiyorum arkadaşlar. Diğer ikisini zaten biliyoruz da. E, heh, gerçek oyuncu geldi. Şuradan emoji atabiliyoruz çünkü. Rakip bekleniyor mu? Manyak mısın oğlum sen? Ne oluyor?
Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar saçma sapan bir e, sebepten dolayı kazandık. O zaman biz arkadaşlar normal e, hikayeden devam edelim. Evet arkadaşlar en son burada kalmıştık. Bu bölümde boss'a kadar gider miyiz bilmiyorum. Orada boss var bildiğiniz üzere. Daha yeni başlıyoruz. Hocam şöyle kelimeler söyleme, beni korkutuyorsun ya. Bak şu ördek var ya, yüzde bir milyon şaşırtma amaçlı. Sakin olacağım arkadaşlar. Bunlar zaten pek bir şey yapamıyor. Böyle aptal gibi zıplıyorlar, vuruyorlar, bir şeyler yapıyorlar. O kritiği güzel koydum. Daha demin arkadaşlar ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. İlk başta zaten gördünüz rakip bekleniyor dedi. Ondan sonra videoyu tam kestim. Rakip ayrıldı dedi. Saçma sapan beleş kazandık yani, öyle diyeyim. Şimdi yavaş oğlum, yavaş be. Şimdi şu e, kirpiyi öldüremeyeceğiz. Ben şarjı dolurken şu dikenler şunu öldürebilir mi? Lütfen öldürsün ya. Ben bu dikenler kadar ya, o kadar da max yaptık. Neyse. Allah'ım inşallah arkadaşlar bu bölümde boss'a kadar gidebilir miyiz bilmiyorum. Ya gideriz ya da kılı kılına gitmeyiz. Yani ucu ucuna zamanımız olmaz, yetmez. Ha, bu bölümde boss'a gittik arkadaşlar, gittik. Gidemedik. Ee, Cuma günü ben hesapladım arkadaşlar. Cuma günü Stick War Legacy'nin görev videosuyla yeni serimize aynı anda başlayacağız. Yani iki, hem yeni serimize başlayacağız Cuma günü hem de e, Stick War Legacy'nin görev videosu gelecek. Cumartesi günü de yeni seri gelecek. E, cumartesi ya bugün, yani bu pazartesi günü bu Osaka'da geldik geldik gelemedik. Cumartesi günü e, çekeceğim arkadaşlar. Çünkü bir de Engin Bös iki var bildiğiniz üzere. Neyse. E, zaten e, normalde ben bu bölümde full oyuncu, çok oyunculu mod oynayacaktım ama e, yani bir sıkıntı zaten daha demin gördüğünüz o durumu yaşamak istemediğimden dolayı çıktım. E, hem de bunu özledim arkadaşlar. Bu hemen yani öyle çok sık bir gün geçti ama. Oo hocam. Teşekkür ederim. E, canavarları büyük çapta ateşe verir. Sen ne yapıyorsun? yüz mermi. yüz mermi. Büyük de bunun şarjör sistemi biraz farklı. Evet, interneti açtığım için. Ama izlemeyeceğim tabii ki de. Evet. Şimdi arkadaşlar ben alev makinesi bayağı pahalıymış yükseltmesi. Yükseltiyorum, yükseltiyorum, yükseltiyorum. Anam bayağı azaldı. Ee, e, Uzi şey yaptı. Tamam arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Donan diyeyim. Donan diyeyim. Tamam. Ya da Uzi alsak mı? Neyse arkadaşlar Uzi şey Uzi alsak mı diyorum. Adını siz getirin işte. Uzi çıkarsak mı? Yok, gerek yok. Kızgın kunduz. Kızgın kunduz derken ne demek istiyorsun ya? Vallahi korkuyorum arkadaşlar. Kızgın kunduz derken boğusu mu kastediyorsun? Ne yapıyorsun? İnşallah öyle bir durum değildir ya vallahi. Şimdi Flamethrower'ı denemek istiyorum aslında ama.
Bakın gördünüz mü? Şu an bunlara vurmuyorum. Belki şu an e, size saçma gelebilir ama aslında çok mantıklı bir şey hareket o. Sen yürü git kardeşim ya. Sen git, tamam mı? Allah arkadaşlar boss. Abicim sen gene mi geldin? Neyse dur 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 bir dakika. Telaşlanmak yok arkadaşlar. Dur. Bu sefer telaşlanmayacağım, yeter. Video dışında hep telaşlandım. Gel lan buraya. Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar öyle bir kelime dediğim için özür dilerim. Oo evet arkadaşlar. Ama bunun şarjör sistemi biraz farklı. Böyle doluyor. E, bar var bir tane öyle. E, kanka sana şöyle bir tane. Evet yükseltmemiz işe yaramış arkadaşlar. Yani Allah var şimdi. Sen öldün, sen öldün, sen öldün. Senin kurtuluşun yok. İnadına ölmüyorsun ya. Beni sinir eden zaten şey o. İnadına ölmemesi. Ölmüyor abi. Allah'ım arkadaşlar bir tane daha geliyor. Abi arkadaşlar. Vallahi ben bütün molot şey dinamiti kullanırım arkadaşlar. Şarjör verdi. Ben dinamit şeyi de atıyorum. Ya oraya sıkmaya da iyiydi ama. Allah arkadaşlar. Tabana kuvvet, tabana kuvvet. Yok ateşe kuvvet. Hayır tabana kuvvet değil ama bunu da öldürdük arkadaşlar. Yalnız bir şey diyeceğim, yeni silah. Bölüm sonu canavarın geldiğini hissedebiliyorum diyecek. Şimdi bizden burada bayağı bir ödül verecek. Ana lag oldu arkadaşlar. Molotofu verdi ya, dinamiti çıkardı. Vay. Kaç verdi aga? dört bin, tam dört bin, helal olsun be. Arkadaşlar o zaman sürpriz olarak e, boss'u diğer bölümde oynayalım ve zaten e, boss'u bölümüne girmeden görebiliyoruz, böyle tipsiz bir şeymiş. Evet ben bunu bilmiyorum. Sonra da böyle bir şeyle karşılaşacağız. Oo bayağı ilginç bölümlerle karşılaşacağız gibi görünüyor. Şimdi ben buradan bir tane alev makinesine, makinesine cephane alıyorum. Hatta bir tane daha, hatta bir tane daha alıyorum. iki yüz otuz yedi olsun. Sonra sen ne yapıyorsun ya, yürü git. Ee, e, bütün şeyi harca şöyle şöyle aldım arkadaşlar. yedi tane mis gibi. Ve başka da bir şey yapmıyorum artık. Cumartesi günü bu boss'la kapışacağız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.